Pınar Su, Bay J Show'u sunar.
Geliyor. Geliyor. O geliyor. Ayak sesleri koridordan yankılanıyor. Tek kişilik dev kadro. Bayanlar, baylar ve şimdi Bay J huzurlarınızda.
İyi akşamlar millet. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Ben Bay J, Power FM'de biraz daha iyi bir hale getirmeye çalışacağım. Rakip radyo sunucuları ve buradaki çalışma arkadaşlarımın sizde bıraktığı derin yaralara merhem olmaya çalışacağım. Evet. Teşekkürler, sağ olun. <laughs> İşte geldim, buradayım. Kendini beğenmişlik olarak görebilirsiniz. Ben de nasıl isterseniz öyle düşünün diyeceğim. Ama 25 senelik yayın hayatımın ardından gururla taşıdığım bir Bay J markası var. Genç bir dinleyicim geldi yanıma geçenlerde. Dedi ki çocukluğumdan beri dinliyorum. Komedyen olma hayalim sizinle başladı. Siz yaşayan bir efsanesiniz dedi. Komedyen oldun mu bari dedim. Hayır dedi, Maliye Bakanlığı'nda çalışıyorum ama ofiste herkes şakalarıma bayılıyor. <laughs> Bu kadar. Bu kadar ilham verebiliyorum. İşimi iyi yapıyorum ama ilham bu kadar arkadaşlar. Ancak manav olup armut satarken torbaya üzümün çöpünü falan koyuyorlar. Öyle. Öyle minik şakalar. Bu seviyede kalabiliyorlar. 46 yaşıma geldim. Birkaç seneye 50 olacağım. Açıkçası ben hala yaşadığıma bile şaşırıyorum. Kolay bir hayat geçirmedim arkadaşlar. Ve artık aşk aramıyorum. Benim yaşıma geldiğinizde özellikle bir sanatçıysanız aşk değil daha çok size barınma sağlayabilecek bir kadın arıyorsunuz. 3 tane çok önemli şey arıyorsunuz. Size barınma sağlayabilecek bir kadın, iyi bir ürolog ve diş hekimi. Bunlar elzem. Son evliliğim aşk evliliğiydi. 3 sene oldu. Bu benim son aşk deneyimim arkadaşlar. Açık konuşacağım. Karım evlendikten sonra o kadar değişti ki evlendiğim kadını aldatıyormuşum gibi geliyor. Öyle değişti. İşte bu normal. Aşk evliliklerinde maalesef böyle oluyor. Bambaşka biriyle berabermişsiniz gibi gelir evlenince. Gerçek kendisini görürsünüz. Ve isteseniz de istemeseniz de o artık sizin eşinizdir. Güle güle kullanın. Sizin o. Kimsenin gözü yok. Ve tabii biliyorsunuz kadının hormonları daha hareketli biz erkeklerinkinden. Bu yüzden günden güne değişen ruh halleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Benim 5 tane karım var mesela. Tek kişi içinde hem de. Mesela Aralık ayının 17'sinde Sibel oldu. Bu ayın 4'ünde Sevtap oldu. Yemin ediyorum bekarken bu kadar kadınla görüşmüyordum ben. Nasıl bir hormonal bir hareketlilikse.
Ve eminim birkaç seneye boşansam ve 60 yaşında tekrar biriyle ciddi bir şey yaşasam yine aynı hataları yapacağım. Çünkü erkeğin zayıflıkları var. Erkeğin zayıflığını kullanın hanımlar. Yer yer güçlü ve zeki olabiliyorken siz söz konusu olduğunuzda dev bir aptallaşma potansiyeline sahibiz. Sözüm meclisten dışarı. Ben de dışarıdayım bu arada. Yani şu an bunu duyan herkes meclisse ben dışarıdayım. Çünkü beceriksizim. Kadınlara da inanamıyorum. Bu acizliğimizi nasıl kâra çeviremiyorlar? İnanamıyorum. Kadınlar bu derece zaafı olan bir cinse ne isterseniz yaptırabileceğiniz bu erkek milletiyle aynı işi yaparak %17,8 daha az maaş alıyorsunuz. Ben buna inanamıyorum hala. Manipülasyon diyorum ya. Yapın. Bay J. Efendim. Nasıl çok paramız olabilir? Bir işe girin ve boşanın. Başka sorusu olan var mı? Hemen şimdi sorarsanız hemen şimdi cevap vereceğim. Bay J. Efendim canım. Neden siz erkeklere bir şey yaptırmak bu kadar zor? Hiç değil. Doğru zamanda etkiniz altındayken isteyin ne isteyecekseniz. Fenerbahçe Beşiktaş derbisini seyrederken salona lamba seçmek için internette gezinelim derseniz kendi ellerinizle erkeği gözünüzde küçültürsünüz. Yapmayın. Başka sorusu olan var mı? Bay J. Efendim canım. 50 yaşına yaklaştığını söylüyorsun. Yani biz genç kızlar senden vaz mı geçmeliyiz? Ne isterseniz yapın. Oyun ben sizden vazgeçince biter. Dünya ekonomik depresyonda ve bir türlü çıkamıyor da. Kimse çalışmazsa bu depresyon sona erer. Eski mutlu günlere geri dönebiliriz. Evlerimiz mağaraya döner ama en azından mutlu oluruz. Karanlık olduğu için kimle... Yani... Bu dünyada iyi şeyler de oluyor sevgili dinleyiciler. Bir tanesi de Bay J'nin Power FM'deki şovu. Hepiniz hoş geldiniz. Sizi biraz güldürebiliyorsam, zaman zaman kahkaha attırabiliyorsam, kompleksli hiçbir şeyi beğenmeyen insanları birazcık gülümsetebiliyorsam, ne mutlu bana. Ne mutlu. Akıl hastası bir dünyada yaşıyoruz dinleyiciler. Birbirimize destek olmamız lazım. Özellikle ben ve benim gibi 40'tan 50'ye doğru giden insanlar. Çünkü biz olduk artık. Hayatı daha gerçek yaşıyoruz. 20 yaşında olmuyor ki insan. İstediğiniz kadar bozulun. 20 yaşındaydım, gördüm, gezdim, yaşadım, biliyorum. Wow, hadi yine şat yapalım. <laughs> Yine bir şat mı yapalım? Benim yaşımda önüne bir yemek koyuyorlar. Diyorsun. Acaba ne kadar sodyum içeriyor? Bir şey okumaya çalışıyorsun. Pardon, yakın gözlüğü olan var mı diye de. Bu yakın gözlüğü numarası kaç olursa olsun paylaşılabilen bir medikal gereç. Bu hiç ilginizi çekti mi arkadaşlar? Kimin olursa olsun yakın gözlüğünü alıp takıyorsun. Benim gözüm 1,5, benimki 4,5. Olsun, ben şunu okuyayım, evlenmek zorunda değilim gözlükle. Ver. Ver.
Başka hiçbir ilaç veya medikal gereçte olmuyor bu. Kalçandaki platini bir versene, bakkala kadar gideceğim. Veya alçını alabilir miyim? Sanırım bileğimi çatlattım filan. Yeni bir çalışma var. Uçuş görevlileri uçakta cinsellik yaşadıklarını itiraf etmişler. Jetcost Co. UK yapmış çalışmayı ve uçuş görevlilerinin %89'unun uçuş sırasında kuralları çiğnediğini açıklamışlar. En göze batan kural hatası, anket yapılan 718 İngiliz uçuş görevlisinin %21'i bir çalışma arkadaşlarıyla uçuş sırasında birlikte olduklarını itiraf etmişler. %14'ü de yolcularla birlikte olduğunu itiraf etmiş. Ben herhalde yanlış havayolu şirketleriyle uçuyorum diye düşünüyorum. Tepsileri dik duruma getirip koltuklarınızı dik pozisyona getiren. Uyarı bu. Biraz şansa bak ya. Ben uçtuğumda su istiyorum, 15 dakikada geliyor. Milletin keyfi yerinde ha. Biliyor musunuz, uçuş tehlikeli bir yolculuk. Bu yüzden her uçağa bindiğimde uçaktaki herkesi, yolcuları, görevlileri, pilotları küçük bir aile gibi görürüm. Ama bu kadar değil. Yani, Evet sevgili dinleyiciler, Amerika bunu her yıl yapıyor. Bence bizim de yapmamız gerekiyor. Bu yıl da yapmış. Bir çocuğu büyütmenin ne kadar para tuttuğuyla alakalı. Amerikan Tarım Bakanlığı yapmış araştırma. Bunu pek anlamadım. Samanla mı besliyoruz çocukları? Niye Tarım Bakanlığı yapıyor ki? Neyse, 2015 senesinde doğan bir çocuğun 17 yaşına kadar masrafı 233 bin dolar tutmuş. Önceki yıla göre %3 daha fazla. Barınma masrafı %29'la baş masraf, %18'le yeme içme takip ediyor. Ben eminim elektronik eşyalar da bayağı başlardadır. Çünkü yani oyun konsolu, tablet, telefonumun modası geçti. Bütün arkadaşlarımda yenisi var. En önemli masraf barınma mı? %29'u barınmaymış. Çok özür dilerim, affedersiniz ama çocuk doğmadan önce köprü altında çadırda mı yaşıyorlardı? Çocuk için mi barındılar bir anda? Bu arada bu istatistiklere güvenmeyin. Geçen gün 15 yaşındaki oğlumu internette satmaya çalıştım. 14 bin liradan fazla vermediler. Belki şu anda ekonomi çok iyi değil diye ama zannetme, çıkaramazsınız parayı yani. Tabii şunu da unutmayın. İkinci ve üçüncü çocuklarda ailenin eski heyecanı kalmadığı için masraf azalıyor. Her şeyi yapalım falan yok. Ama değerli ebeveynler, sakın üzülmeyin, tamam mı? Bu 233 bin doların tamamının karşılığını sevgiyle geri ödeyecekler. Bu yüzden... <laughs>
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
You're listening to Bay J.
Ben şık mağazada satılan ama 10 kat daha kaliteli ürünüm. Aldın? Anladın mı? O mağazadakinden. Daha ucuz, herkesin alabileceği ürünlerimiz de var ama onlar sabah saatlerinde bitiyor. Bu da son 25 senemin en güzel şakasıydı. Teşekkür ederim. Doya doya gülebilirsiniz arkadaşlar. Buyurun.
On Power FM.
Aha. Bizim havalar bunlar. San Francisco sokakları. Oh yeah. İyi akşamlar. Elimize ulaşan son bir habere göre Bay J en çok dinleyicisini seviyormuş. Hem de bu kadar kocaman. Böyle büyük. Bu yüzden bugün Power FM'i akşam saatinde tercih edenler Şimşek Fantastiküler şovuyla Bay J'den çok şey alacaklar. Hani böyle ölürken beyaz bir ışık görürler ya, tünel filan. Aynı ışığın düğünlerde çekilen fotoğraflarda damadın çenesinin altından göründüğünü biliyor muydunuz? Evet, bilgi ansiklopedisi gibi program. Ancak bilgiler DJ'in kendi tercih ettiği konularda. Üzülmeyin, her toplumun ihtiyacı olan bilgiler. Evlilik, cinsellik, ikisi tamamen ayrı şeylerdir. Ayrı konseptlerin asla buluşmayan öğeleridir. Kafanız karışmasın diye ayrı söyledim. Bilim ve teknik. <laughs> Peki, sizce bu program para eder mi? Ha? Peki, madem öyle düşünüyorsunuz, niye bu fikrinizi sadece kendinize saklıyorsunuz? Hadi bir kağıt kalem alın ve Türkiye'deki bütün FM'lerin icra kuruluna yazın. Dikte ediyorum. Sayını atıyorum bilmem FM İcra Kurulu Başkanlığı'na. Halen akşam saatlerinde canlı yayına çıkan Bay J hakkında söylemek istediğimiz işte böyle devam ediyor. Sekreterlik kursu Şemsi Girol'un kitabında bölüm 4'ten aynen yazın. Rakam bölümünü size bırakıyorum. Ancak cömert davranmanız programımı hazırlarken cömert davranmama neden olacaktır. Beni bir makine gibi düşünün. Dünyanın en kaliteli radyo komedi makinesi kağıt parayla çalışıyor. Böyle.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Çevreyi koruma adına yapılan çalışmalardan birinde kısa bir gösteri yapmam için aradılar beni. Bu gerçekten çok gurur verici ama gitmedim çünkü çevre umurumda bile değil benim. Mahallenizde yürüyüş yapın. İşte arkadaşlar bu mahallenizde yürüyüş yapın öneri tavsiye verirken çıkmaza girdikleri nokta. Biliyorsunuz değil mi? Mahallede yürüyüş mü yapayım? <laughs> Sevgili dinleyiciler, biliyorum beni çok seviyorsunuz. Ve sizi güldürüyorum ve eğlendiriyorum. Üstelik iyi bir insan olduğum her halimden belli. Alkışlarınızı da duyar gibi oluyorum ve onlar benim için çok değerli. Ama lütfen ara sıra böyle bir kutu içinde bir şeyler yollar mısınız? Çaput, eski eşyalar önemli değil ama sevginizi göstermenin maddi bir yolunu bulmanız gerekiyor. Şimdi siz bunu düşünün, bunu değerlendireceğinizden eminim. Hoş geldiniz demek istiyorum. Tepki alıyorum zaman zaman. Bayce biraz ayıp konulardan bahsediyorsun. Bahsediyorum da dünyanın en prestijli dergilerinden bir tanesi Time dergisi. Eğer kapağına konu yaparsa bu konuyu ben de programıma getiririm. Time dergisinin kapağına konu olmuş.
Aktif bir seks yaşamının hayatınıza 10 yıl ekleyeceğiyle alakalı haber. Ben bunu nasıl konu yapmayayım? Cinsi sapık olduğum için yapmıyorum ki. Koskoca Time dergisi kapak yapmış. Diyorlar ki yoğun bir cinsel yaşam hayatınıza 10 yıl eklermiş. Çok iyi, çok güzel de insanların evlenmeye bu kadar meraklı olduğu bir dünyada bunu pratik hale nasıl getireceğiz? Yani böyle baktığın zaman uzaktan Time dergisinin kapağında güzel duruyor da uygulamaya gelince neredeyse imkansız. E hadi birçok kadınla ilişkin olduğunu düşün. Bu defa da yakalanma korkusunun verdiği stresten ömrün kısalır. 10 sene aldın, 10 sene verdin. Yarın sosyal sigortalara gitmeyi düşünüyorum. Sigortalıyım. Bana bilmiyorum bir şekilde sağlığıma faydalı olacak bir şey önermeleri gerekiyor. Çünkü ben evliyim. İlaç versinler, vitamin versinler. Yeni bir çalışma diyor ki uykusuz kaldığınız zamanları daha sonra fazladan uyuyarak telafi edemiyormuşsunuz. Bilmiyorum. Ben bu sabah 6'da yattım. Ama siz şarkıları dinlerken uyuyorum. Evet, asistanlarım anonslarda uyandırıyor. Hadi yanlış bir çalışma. Tabii ki sonradan bol bol uyuyup telafi edebiliyoruz. Başka ne buldunuz bilim adamları? Sıradakini söyleyin. Bu değil. Bu değil, bu olmadı. Aa, fake news. Aa, kim bu çalışmanın sponsoru kim? Satışları düşen bir uyku ilacı markası mı? Bazen sabah o kadar uykumu alamadan uyanıyorum ki çalar saatin alarmını durdurma düğmesini bulamıyorum. Öyle sabahlar için komodinin üstüne bir çekiç koydum. Nereye denk gelirse ça pa pa. Gece niye uyumuyorsun Bayce? Ya aslında şöyle, şimdi herkes imajım nedeniyle kızlarla sabaha kadar takıldığım için diye düşünecek. Bir bakıma öyle ama hani bazı günler sabah vergi dairesine, sonra alışverişe, ardından saçlarınızı yaptırmaya, manikür pedikür yaptırmaya gidip sonra annenizin eskiyen bulaşık makinesinin yerine yenisini almaya koşturursunuz ya. Benim de gecelerim öyle geçiyor. Nasıl daha açık anlatılır bilmiyorum. Entelektüel kapasitemin sınırı da bu. Bu.
No one else is, but you are.
İşte bak, dünyadaki aç insanların rızkı yine bir takım laborantlara maaş oluyor. Hoş değil bu düzen. Mutsuzum ve o kadar çok süründüm ki basenim yakından incelendiğinde hala sıyrık izleri görülebiliyor. İz yaptı yani öyle.
You're listening to Bay J on Power FM.
Çok şey bilen adam şimdi canlı yayında. Aslında 25 yıldır canlı yayındayım ama bir şeyin yeni başladığı söylenince insanlar etkileniyor. Vay, artık canlı yayında. Evet bebeğim, canlıyım. Ve işimde çok iyiyim küçük dostum. Adım Bayce, bu mesleğin profesyonellerindenim. Bunu da canlı yayında takılmadan profesyonellerindenim kelimesini hatasız söylememden anlayabilirsin. Birçok DJ programından önce seslerini çalıştırıp test ederler. Mem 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 mam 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 mom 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 mo. Ben bu abrakadabraları uygulamak istemiyorum. Sesimi asistanlarıma bağırarak açıyorum. Aslında genel olarak sakin yaratılışlı bir insanım ve duygusalım. Bu yüzden her seferinde pişman olup yayından önce asistanlarımı bir saat sevmek zorunda kalıyorum.
Nasıl? Tabii ki ikisi de 20 yaşın üstündeler. Siz beni ne sandınız? Sapık falan mı? Hem biliyorsunuz artık hiperaktif bir cinsel yaşamın insan ömrünü 10 yıl uzattığı gibi bir gerçek var. Bilim insanları söylüyor. Time dergisinin kapak haberi, lütfen bana yormayın. Ben yapmadım, ben söylemedim. Beyler, eskiden olmayan bazı hokus pokuslar var artık. Bipolar, manik depresif gibi kelimeler çok fazla konuşuluyor. Psikopat kız arkadaşlardan bahsetmek istiyorum. AskMen sitesi bu konuya yer vermiş. En çok görülen psikopat kız arkadaş özellikleri. 1. Sizin hakkınızda daha önce ona anlatmadığınız şeyler biliyor. <laughs> Freaky. <laughs> 2. Sizin haberiniz olmadan gidip aileniz ve arkadaşlarınızla tanışıyor. Wow. 3. Cep telefonunuza gelen mesaja sizin yerinize cevap veriyor. 4. Siz ona vermemiş olmanıza rağmen bütün şifrelerinizi biliyor. 5. Bulunduğunuz yerlerde beklemediğiniz zamanlarda karşınızda buluyorsunuz. 6. Size sormadan evinizin yedek anahtarını yaptırmış. 7. Size haber vermeden doğum kontrol hapı almayı kesmiş. 8. Tartışırken fiziksel agresyon gösteriyor. 9. Kendine zarar vermekle tehdit ediyor. 10. Ondan ayrılmanıza izin vermiyor. Peki sevgili dinleyiciler, ben size desem ki bunların hepsiyle çıktım ben. Belki tamamı tek bir kadında birleşmemişti ama hepsiyle çıktım. Bazen tümünü barındıran tek bir kadınla da. Bir tanesi bana sormadan şişme neyse çöpe atmıştı ama manyak mıdır nedir? Size bir şey söyleyeyim mi? Artık eski kalitede psikopat kız arkadaş bulamıyorsunuz. İnanır mısınız? Bu manyaklıkları bir araya getirmek için 12 farklı psikopatla birlikte olmak zorunda kalıyorum. Farklı farklı, hepsi birbirinden değişik. Bu arada çok özür dileyerek söylüyorum bunu. Yine sözüm meclisten dışarı. Bunlardan en az birine sahip olmayan biriyle hiç tanışmadım. Net.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Lanet olası kar bile hormonlu artık. <laughs> Hormonlu kar. Bunu havayı koklayan adama sormak lazım. 50 yaşıma geliyorum. Sonsuza dek aranızda olmayacağım. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bana diyorlar ki böyle söylediğimizde aman Bayce, yaş dediğin ne ki, sadece bir takım rakamlar. Hadi ona bakarsanız ecel de birkaç harf. Beyindeki tümör de sadece bir zamir. Ama anladın sen. Hey! Çalışan insanlar, bunlar zamlı günleriniz biliyorsunuz değil mi? Evet. Tabii henüz şimdi ne kadar zam aldığınızı bilmiyor olabilirsiniz. Büyük ihtimalle bilmiyorsunuzdur. Şubat ayında çalışanlar için güzel aydır. Nereden baksan %3 olsa %3'tür yani.
Ay. Geçen yıl personel müdürü bana tam bir zam yapamayacaklarını ancak maaşımı biraz süsleyeceklerini söyledi. Hoş değil tabii, bilemiyorum. Süs kelimesi korkutucu, şüphe duydum. Çünkü ben kebapçıya gittiğimde üstündeki maydanozu kenara iterim, öyle yemeye başlarım. Bana lazım olan süs değil, kebap. Bakın ben çalıştığım yerdeki kızların güzelliğine odaklı biriyim. Çalıştığınız yerde 100 bin dolar kazanıyorsunuzdur ama her gün ucubelerle çalışıyorsunuzdur. Ne yapayım ben o parayı? Burnumdan gelir. Burada bu kadar yüksek maaşla çalışıyor olmamın sebebi bu aslında birazcık, neyse. Bunu sonra konuşuruz. Kocasının uykuda sayıkladıklarını blog haline getiren kadın ünlü olmuş. Kocasının uyurken sayıkladıklarını kaydedip blog oluşturan kadın bir internet hiti halinde. Sleep Talking Man adlı blogun yazarı yumuşak huylu kocasının rüyalarındaki renkli hayatından bahsediyor. Reklam yöneticisi olan eşinin uykusunda seksten iç çamaşırlarına, vampir penguenlerden zombi domuzcuklara kadar birçok şeyden bahsettiğini söylüyor. Geceleri dinlerken çok güldüğünü fark etmiş. Bir süre sonra onları kaydetmeye ve insanlarla paylaşmaya karar vermiş. Londra'da yaşıyor, 36 yaşında. Blog ve Twitter hesabının bu kadar ilgi görmesiyle şok olduklarını belirtiyorlar. Son zamanlarda blogu 50, 60, 70 ülkeden yarım milyon üzerinde insan tarafından takip ediyor. Blogda yer alan kocasından inciler. Annen yine geldi, göm beni, göm beni. Ben kilo almadım, senin gözlerin şişman. Bu iyiymiş yalnız yani bu arada, onu söyleyeyim de. Güzellik bakanın gözündedir derler ya. Ne zamandan beri benim iç çamaşırlarım sende güzel duruyor? Çıkart, çıkart onları. İnsan uyurken gerçekten saçmalayabiliyor. Ha. Ölmek istemiyorum. Seksi seviyorum ve tüylü hayvanları da seviyorum. Patates çantalarım. Patates çantalarımı bulamıyorum. Onlara çok ihtiyacım var. Patates çantalarımı. Yastık yapıyorum. Onları kabarık tut. Yastıklar. Sen güzelsin. Güzel, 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 güzel. Şimdi git başka bir yerde güzel ol. Sıkıldım. Vampir penguenler, zombi domuzlar. Ama büyütecek bir şey yok. Her erkek bunları uykusunda söyler canım, o kadar. <laughs> Arkadaşlar bu da şunu ispat etmiş oluyor. Uykunuzda Bay J'den daha komik olabiliyorsunuz. Şimdi ben olmasamla ilgili bir örnek yayın yapıyorum.
Çok şey bilen adam Bay J.
Diğer yanda 12 yaşındaki çocuk CIA'in gizli dosyalarına ulaşabiliyor ama ben sadece Google'da bedava şarkı arayabiliyorum. Onu da bulabilirsem. İki üniversite okudum ama bilgisayar şirketi 12 yaşındaki çocuğu tercih ediyor. Olsun. Bu radyo programında sunamaz o çocuk. Gitsin CIA'yı hacklesin. Pekala, Perşembe akşamı sevgili dinleyiciler. Hafta sonuna giden yolun büyük kısmını geçtik. Bay J, ben radyonun altın yumurtlayan tavuğuyum. <laughs> Çocuğu diyecektim. Tavuk daha iyi. Evet, reklam verenler beni çok seviyor. Neden biliyor musunuz? Mafya ile olan bağlantımı biliyorlar ve bacaklarını çok seviyorlar. Neden gülüyorsunuz? Ben ciddiyim. Tamam peki, biliyorsunuz ben karıncayı incitmem. Çok duygusal bir insanım. Sadece mafyayla bağlantıda olmam fikri insanları korkutuyor. Mesela diyelim çok güzel bir foto modele dedim ki ipeksi saçların batan güneşin solgun ışığında tıpkı bir Yunan tanrıçası gibi etkileyici ve içimi eriten duygu seli sentimental zart zurt, tamam mı? Ne olur sizce? Cevap vermeden arkasını döner ve gider. Peki şu nasıl? Eğer aileni tekrar sağ salim görmek istiyorsan bu akşam ucuz bir restoranda ikimiz için yer ayırttım. Arkadaşlar, akşamı bu özellikle trafikteki insanları çok yoran saatlerinde biz huzurlarınıza son derece hazırlıklı, ne yaptığımızı bilerek çıkıyoruz. Ben mesleğimin bana verebileceklerinin sınırını biliyorum. Bu yüzden tam güçte çalışmıyorum arkadaşlar. Çünkü tam güç çalışsam bile çok bir şey değişmeyecek. Genç güzel bir kız şu an bana yayın stüdyosuna ne bileyim bir otel odası anahtarı fırlatabiliyor mu? Hayır. Nereye gidiyorum ben o zaman? Anlatayım mı? Boşa kürek. Bu yüzden sınırlıyorum. Ne oldu? Hakkımdaki düşünceleriniz biraz evet değişmiş olabilir. Siz her şeyimi verdiğim bir program sunduğumu sanıyordunuz. Ben istemez miydim kendime has, sıra dışı, avantgard özelliklerimi kullanayım? Ya kusura bakmayın ama böyle manyak bir düzeni olan dünyada her şeyini vermek çok akıllıca görünmüyor. Bugün gidin, ayrılmaları imkansız denen yapışık ikizleri başarılı bir operasyonla ayırın, kahraman olursunuz. Ama gidin iki tane ayrı kardeşi simbiyotik bir hayat için birleştirme ameliyatı yapın, millet manyak der. İşte bunu neden yaptın? Zaten ayrıktılar, mutluydular ama ben mutlu değildim. Bir birey olarak bana verilen değer bu. Hep başkalarının mutluluğu. Her neyse, zor bir gün geçiriyor olabilirim. Bu sayede siz de öyle. Bu yüzden bu işe son vermenin zamanı geldi. İyi akşamlar diliyorum. Birazdan havayı koklayan adamla bugün için son bir defa hava durumunu konuşacağız.
Pınarsu Bay J Show'u sundu.